AK görürseniz salın. AK kasıyorum.
Tamam.
Sit tight back here, Doc. But I know the layout of the compound.
Can't risk it. Even with your pistol skills.
We'll let you know when it's safe.
Lan bu araba yaptığımız bölüm değil mi?
Ondan sonraki.
Yok, arabadan sonraki.
Keleşle başladım ben.
How do we get in?
Kanka senin karakter yükseldi ya.
Nasıl lan?
The base commander's
Oğlum
Keleşle başladı.
got security guards.
burada mayın mı vardı?
So, we're searching corpses and uniform Zeke.
Ne mayını lan?
Bastıkça patlıyordum amına koyayım.
That's most likely.
Bu ne? Bak patlıyor, gördün mü?
Oğlum.
Bunlar patlıyor deyip.
Oğlum
Ayı geliyor lan.
Oh! Reloading! Eyes peeled.
Deniz ne ara canın gitti de seni iyileştirme şey çıkıyor bende.
There's a hider.
Hele bana da o geliyor.
Şeyi patlattım ya. Onlardan vurgun yedim.
Take a look at this.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
İçeride bir tane var, onu vurmam lazım.
Careful. There's one hiding.
Deniz bu tarafa gel. Gitme, şu tarafa gidiyoruz.
Araştırma şeyini bir araştıralım ya.
Ayı geldi, yakalayın. Vurun lan. Bana kolumu.
I see mines. Loading fresh ammo.
Dört'e gidelim hadi.
Hii, ne oldu lan? Climber mıydı o?
Ne? Ne lan?
Canım gitti. Climber vardı herhalde.
Ya amını sikeyim bu bombasının ya.
Deniz la.
Oğlum adam. Ayıp Deniz ya.
Bu adamdan bir şey aldım.
Oğlum buraya nereden giriyor?
Dur bakayım şurayı bir açayım.
Yukarıdan mı giriyor?
Live explosives.
Climber'a dikkat.
I have the car.
Swapping out.
Ha, sağım.
Clear.
Aramayı tamamladık.
Dur şimdi verecek bir
Nereye gidiyor şimdi?
Ha.
saniye.
Minefield. Eyes down.
Gel.
Nerede?
Arkamız. Biri geliyor bize doğru.
Adam.
Hah, tamam, şu daha geçenki manyak.
Bizim adam ya.
I see mines.
Bak şu yerdeki kırmızılar Climber, onları vurun.
It's on the ground.
Ne lan hangileri?
Reloading.
Oğlum şu adamı takip edeceğiz biz.
Deniz nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsunuz?
Ha.
Landmine. Watch out.
O ne lan?
Heads up.
Oğlum. Kim bana sıktı ya?
Arkana zombi attı o zaman.
Buradan bir ammo yapın abi.
AK.
Bak SMG var.
Silah var mı ya adam akıllı?
Silah yok ya.
Silah yok mu? Tamam.
SMG var burada.
Alırım. Mini 14'ten iyidir.
Açayım mı?
Abi ben 14 takılıyorum.
Aç amına koyayım.
Çekil.
Aa bizim yukarıda şey bağırıyor.
Breaching charge coming down.
Çık oradan.
That's the end of that lurk.
Bunu ben bir gideyim vurayım ya.
Geliyorlar lan.
Loading fresh ammo.
Bağıranı bir vurmamız lazım.
Vurdum lan vurdum.
Ben aşağıdayım ha, ona göre oynayın.
Yukarıda bir tane daha var.
Vururum o zaman.
Çıkamıyorum yukarı.
Öl lan.
Atlayın aşağı, atlayın.
Şey geliyor, ayı geliyor.
Ayı var, ayı var, ayı.
Lan bizim adama çöktüler.
Ayı vurdum.
Bu yarrak niye gidiyor amına koyayım?
Pompalım var ya. Pompalıyı aldım.
If it shoots, I'll take it.
Aa AK.
Ben bıraktım kanka, AK'yi alabilir. Uşak burada bak, taret var, tel var. Lan.
Razor wire set.
Oğlum.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum.
Biri kafamıza gözümüze bir şey sıkıyor da anlamadım.
Eleman bekliyor.
Havan var.
Haydi.
Havan kuruyorum. Nereye kurayım Sinan? Aa buraya kuruyorum.
Kurma kurma, gel gel gel. Kurma, adam bekliyor.
Mortar set. Fire when ready.
Aa burada şey var.
Careful. There's one hiding. Reloading.
Oğlum size fazla puslu mu etraf?
Yok daha ya.
Hı. Şey var ya.
Ayı geliyor.
Pompalıya ne kadar dayanacaksın lan?
Oğlum sen pompalı ben sniper sıkıyorum bana düşün yani.
Vicdansız ya. Aa burada silah var ya oğlum. Niye almıyorsunuz buraya?
This looks loud.
Ben famasımı geri alayım ya.
İçeride silahlar var. Tek şey için.
Oo karşıya bak, karşıya.
Çekil, havana vuracağım.
I'm in bad shape. Need meds. Not today.
Oğlum lan lan lan.
Throwing a grenade.
Mermisi bitti mi bunun?
Mowing them down. Loading fresh ammo.
Burası geliyor lan. Eşkıyası geliyor.
Oy karşıya bak.
Grenade going out.
Ayı geldi, ayı geldi yanımızda.
I see a big one. The big one's gone.
Ayıyla uğraşacağız diye karşıdakiler girdi amına koyayım.
Dezenfekt diyorum ya.
Sinan geri.
Enjekte oldum.
Sinan geri gel Sinan. Ben de oldum valla.
El bombası var mı? Tamam gelin gelin girelim haydi.
Screamer var. Screamer var. Screamer var.
Çatıştıkça geliyorlar gelin.
Nereye gidiyor?
Screamer'ı vurun.
Arkamızda bekliyor adam haydi. Gel.
Beyler bunları bitirmemiz lazım.
Oğlum adamın yanına geldik lan.
Abi niye gelmiyorsun?
Harbiden gelsenize.
Ya bu düştüm ben ya.
Ben geldim. Aa ben de düştüm amına koyayım.
Ben de
Ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bu ne?
Abi girmezsek öyle olur abi.
Sen ölme.
Bunlara nasıl baş geleceğiz? Şuna bak hala geliyor.
Yapmadık.
Kapıyı kapatmanın yolu yok mu?
Yerdeyiz ya.
Dayı dayanabilir mi?
Daha bu bizimkiler zombi olacak da dönüşecek de.
13 saniye sonra mı kalkıyoruz?
Bizde kim yaşıyor?
13 mü yazıyor? 9 diyor.
9, 8.
8, 7, 6. O görevi yaptı herhalde ondan düştü dayı. Zombi mi oluyoruz anlamadım ki.
Sen kapıyı kapatmış bize.
He.
Buna
Tamam.
La zombi olduk biz.
bak oğlum.
Öldük dayı.
Arkanda şey var, onu vur. Vur vur onu vur.
O ne yapıyor lan?
Oğlum bak lan o.
Ben bug'a girdim.
Tamam bekle burada.
Adam kapıdan geçti.
Sinan zombi oldu.
Ama oğlum ben respawn sürem var, bekliyorum.
Ben bug'a girdim.
Ben de 38 saniye sonra ne oluyor, ölüyor mu?
Ne zaman doyuyorsunuz oğlum? Ben gitmeyeyim de bekleyeyim sizi.
Kanka biz öldük ki.
2 saniye. İşte bak tek gidiyor.
Ya bende süre yok.
Evet doğacağız şimdi. 25 diyor önde.
Bende gözüküyor mu süre?
25 saniye yazıyor bende.
26 diyor.
24, 23.
Bu aptal adam.
Bende yazıyor mu? Sizde gözüküyor mu benim?
Evet yazıyor.
Sen bekle kanka. Sende de 17 saniye 16 saniyen kaldı senin. Heh tamamdır.
Aha ben doğdum lan.
Helal lan kuzen, oyunu çevirdin bize.
Yeah, okay.
Lan o da aynı ki neydi?
Stay sharp. Lurker.
Ha buradan biri geliyor.
Basayım mı doğmaya?
Dur.
Bas bas bas.
Şunlarda bir şey var mı? Yok tamam. Tarete gidiyorum ben. Oğlum ne?
Buraya geliyor, buraya geliyor. Bura çok fena geliyor.
This might slow them down.
Taret aldım bir tane. Sinan şuradaki kol ne işe yarıyor?
Hangi kol lan?
Aa burada bir tane kol var.
O bölümü geçmek için. Böyle burada şey var. Mermi şeyi.
Nereyi savunacağız acaba?
Yok, gerçi burası
Tareti nereye kurayım?
Emin gel gel burayı savunuyoruz gel. Yunus.
Of karşıya bak. Ne?
Taret kurdum.
50 cal locked and loaded.
Ha bu şey mi?
Çekil.
Lan ben oraya mermi şey mi kurdum, ne yaptım?
Oh, heads up. I see a hider.
Evet.
I see an infector. Crack one infector. We got a bull!
Ayı geliyor. Arkamızda. Lan tuttu beni.
Öldü öldü.
İbnenin adamı. Tam tutacak zamanı buldun ha. Hadi hadi. Koş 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 koş.
Mermi alayım.
Buraya nereden?
Lan.
Oy bura karıştı lan. Bura karıştı. Alo.
Kanka yanındayım.
Oğlum şu yere gitmemiz lazım ya. Gitmedikçe daha çok zombi geliyor.
Mermi alayım dedim anasını satayım gitti. Siz mermi alın. Ben sizi bir koruyayım şöyle.
Lan mermi aldım.
Geç Sinan sen.
Mermi nerede? Mermi nerede?
Aa burada. Geç al hemen.
Ha, buradan geçeceğiz. Buradan geçeceğiz.
Oo burası oğlum, burası zulüm lan.
Böyle. Gel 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 gel.
Buna.
Tam buraya gelin. Buraya gelin.
Bu ne lan?
Gel abi geç buradan.
Gel hadi.
Gir gir Yunus.
Girdim ben.
Düğme müme yok mu? Basın.
Aha var var.
Basın şey basın.
Ha. Bunlar pervaneler çırpar bunları.
Ha.
Aha buraya gel abi.
Baba ayıyı nasıl geçecek bak.
Atlıyorum.
Atlayamam amına koyayım. Nereden lan? Ha.
Aha benim silahı buldum vallahi.
A lot better than nothing. Check it out.
Medkit de aldım bir tane.
Radiant.
Ben pompalı alayım ya.
Ben pompalıyı da...
Ya mesela AUG'un 3-3 sıkması çok sıkıcı ya. Ben sıkıcı. Bakayım şuna be. Ben pompalı aldım aga.
Aa burada bir yer var. Sinan.
Oğlum Deniz şu adamın değiştir ya.
Searching a stash.
Gördükçe ayı sanıyorum seni ya.
<laughs>
Found a head.
Buradan bir yerden geliyorlar mı? Ne gidiyorlar?
Aa buradan kapıdan geliyor.
Loading fresh ammo.
Gençler buraya bir yardım.
Karı geliyor.
Lan patlayan var.
Finally dropped the bull.
Burada sıktım var.
Tamam.
Oğlum adam düşmüş lan.
Adamı koruyorum tek başıma burada. Vicdansızlar. Adamı koruyacağız kanka burada. Adam işlem yapıyor. Arka kapıyı da kırdılar.
All that practice paid off.
Yunus 3. şahıs oynasana lan.
O nasıldı la? Heh.
BB.
Adam bir şeyler yapıyor.
In the right hands.
Oğlum ben kit almamış mıyım ya?
Aa şuradan şey. Oğlum buradan bir şeyler yapmamız gerekiyor bizim de.
Tamam kuzen yaptım.
Adam yine bir seri gelecek herhalde. Bir.
Bakayım bilgisayarda ne yapıyor bu? Rastgele basıyor oğlum bu ya.
Oğlum adam.
Ya ben böyle daha iyi oynuyorum daha iyi ya.
Aa arkadan geliyor zombiler.
Lan!
Oğlum ne yapıyor?
Adamlar beni burada parçalıyordu lan.
Bunun kapıları kapatın girin içeri lan.
Nereden girdiniz lan oraya?
Gel buradan bak. Buradan gir içeri.
Ayı girdi lan içeri.
Lan ayıyı soktu oğlum içeri ya Deniz ya.
Lan üstüme çöktü.
Okay, I'm good.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı, gel gel gel.
Dakika bir adam ayıyı soktu içeri.
Ya kapat kapıyı kapat.
Lan ne yapıyorsun? Kapıyı aç.
Alo.
Yunus gir içeri.
Gel dayı. Kapattım.
Kapanmıyor ki bu da.
Kapattım ben, kapattım.
Yürü kuzen.
Altta şey var yapılacak.
Yapıyorum.
Bir dileğim var senden. Var lele var.
Bizim adam şimdi nereye gidiyor?
Bana can basacak olan var mı?
Laptop diyor. Bakayım çıkmıyor kanka bende.
Dur gel.
Bende de yok.
Tamam.
Biz ölünce bizimkiler düştü herhalde.
Lan bende var. Bende vardı.
Tamam, nereye belli ki burayı savunacağız.
Ya gelsene Deniz, Allah Allah.
Ha gel. Neredesin?
Lan bir dur yanımda lan, yanındayım dur.
Ne yapıyorsun? Tamam. Thanks. Tarete kim geçiyor?
Karşıda şey var lan aslında, mermi kutusu falan.
Kanka karşıya geçmem lazım.
Oğlum kafamızdan yağıyor lan.
Ayı geliyor. Ayı geliyor.
O tarafa kadar dönmüyor. Ayı oğlum bana saldırıyorlar. Niye çarpmıyorsunuz?
Lan lan bana yardım. Şşt, karşıya karşıya Sinan.
Taretteyim.
Dur geliyorum kanka.
Oğlum sen niye gittin oraya lan?
Kanka tarete elektriği falan almaya gittim. Şuraya kuracağım. Burayı mı savunuyoruz?
Valla arkamız yok. Ben şuraya bir taret kurdum.
Dur bana bir yer gösteriyor da.
Oto değil bu ama.
Nereyi savunacağız ki?
Ben şuraya kurdum elektrik ama.
Bu
Dur bakalım gösteriyor ya. Şuraya geçin mi diyor, anlamadım ki.
Ha, bana doğru gösteriyor. Hop ben bu demire kuruyorum. Ha, buraya elektrik kurdum. Elektriği olan gelsin kursun. Abi biz yukarı nasıl çıkacağız diyeceğim.
Let's see them get past this.
Hoppala ve de cuppala.
Hazırsanız.
Baş.
Oraya tarafa nasıl geçeceğiz?
İnşallah doğru yere kurmuşuzdur lan.
Burada şey var.
Kanka burada arkadan gelemez ya. Şuraya baksana.
Bandaj kiti var.
Burada bir
Gençler buraya gelip bandaj kitini alsın.
Onu açman lazım kuzen. Yere koyuyorsun onu.
Ne lan?
Başlayak bakalım Sinan, şu tarete bir geçeyim bakayım ben.
Nerede bandaj kiti? Bir saniye bekle.
Ha burada.
Ha, adrenalin la bu.
Sinan ver Ghostlu'yu. İnşallah düzgün bir yerden gelirler ha.
Veriyorum.
Yunus o tarafı sen mi geçeceksin?
He dayı, başka var mı burada?
Ne? Burada da var bir tane. Kuzen oradan
Ben
Buradakine de ben
sen geçiyorsun.
kurdum.
geçtim valla.
Şurada da var sanki.
Ulan buradan mı gelecekler anlamadım ki.
Bu ne?
Geç ona Deniz, ona geç.
Ben de şuna geçeyim.
Vallahi inşallah arkamızdan <laughs> gelmez.
Lan ben o yüzden dedim.
Arka gelemez bence ya.
Herkes tarette şu an.
Ben değil.
Bekliyoruz. Sizin oradan geliyorlar.
Abi bir şey başlatmamız gerekmiyor mu? Şurada kapı var.
Oy. Karşıdan akıyor, görmüyor musun? Deniz nereye gidiyor?
Kapı gösteriyordu da.
Grenade going out! Mowing them down!
Şurada Screamer var.
Screamer is silenced!
Screamer'ı vurdum.
Screamer görünce yaşatmayın dayılar.
Vurdum dayı onu ben.
Evet bitti.
Aha bu taraftan geliyor.
Nereden? Arkadan mı?
Koşun lan.
Yunus sana o tarata çık dayıcım. Bura elektrikli ya buradan.
Oğlum üstümüzden geliyor lan.
Yo.
Yanımda biri var lan benim. Soluma baksana da benim bir.
Vurun onu.
Öldü öldü o.
Heh.
Lan ne koydum ben buraya? Amına koyayım. Bandaj kutusu koydum ha.
Üstten geliyor.
Tamam.
Someone give me some meds.
Benim karakter dedi ki hangi buna koyduğum dedi o şey yaptı.
Bu ne la? Böyle bomba silah mı olur amına koyayım?
Karşıda şey çıktı, onu yapmamız lazım.
I needed that.
Ayı vardı, o ne oldu lan?
Here it comes!
Bura bura beyler, bu taraf.
Hello. Size doğru çıkıyor.
Lan bu karate mi?
Ver bombayı, ver el bombasının gözüne.
Yarrağı yedik ha. Ben sana söyleyeyim.
Reloading!
Yok yok.
Dominic Toretto.
Sinan'a desteğe koşun abi.
Pek ihtiyacım yok gibi ama. Şu anda.
Oğlum bir dakika daha savunacağız burayı hadi. Az kaldı.
Aşağı düştüm ananı
Mermi alabileceğim yer var mı?
Var var.
Kanka solda olması lazım. Şurada.
Benim de almam lazım. Şu arkadaydı değil mi?
Gidiyorum.
Arkada kaldı. Aha buraya geliyor tekrar Sinan.
Tamam geliyorum kanka sen şey yap.
Var. Üstten gelen var üstten.
Oğlum şurada kapı var. C4 olan yok mu?
O C4 öyle olmuyor kanka. Kaç tane lan?
Lan beni düşürecekler. Koş lan.
Yunus ne yapıyorsun orada Yunus?
Yunus'a bir el atın.
Aşağı düştüm ya.
Tam orada elektrik var oğlum orada.
Aa Yunus'a bir enfekte etti.
Temizlen temizlen.
Kim lan?
Birinize attı da.
Bana değil.
Ekranında E gözüken varsa bassın E'ye. Tamam dayandık. Aha bu arka geliyor tekrar Sinan.
Gelin gelin açıldı gel.
Ha helikoptere kanka.
Gel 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 gel.
Gelin abi açıldı bura. Haydi haydi asansör hadi.
Lan Sinan'ı kapattınız lan.
Oğlum nerede lan bu?
Lan gelsene. Oğlum kapat.
Oğlum yok.
Açsana şurayı.
Nasıl açıyorsun?
Ben yolu bulamadım. <laughs>
Kanka em.
Oğlum bizim yanımıza geldi.
Neyse Sinan ölüp bizimle beraber doğacak herhalde.
Lan bura nasıl açılıyor?
Oğlum oyun bitti zaten. Neyine öleyim doğayım.
Ha, açıldı lan.
Gel dayı.
Hadi gel, gel, gel.
Ha buradan çıkıyorum. Ha çıkılıyormuş.
Girin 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 girin.
Ama Yunus gel Yunus.
Bitiyor ki bitiyor ya. Uf arkayı görüyor musun?
Oy.
Anneni. Ney bu? Güdümlü füze mi?
Uzay saldırısı yaptılar anasını.
Vay.